Hepinize merhabalar arkadaşlar. Oğlum bugün ne yapacağım ki ben? Aa, gülmeyin. Bak gülmeyin. Gülmeyin şu anda bana. Bak gülüyorsunuz. Niye gülüyorsunuz ki anlamadım. Bak arkadaşlar. YouTube'a giriyorum. Bak. YouTube'a giriyorum hesabıma. Ve arkadaşlar beş yüz altı abone. Gerçekten büyük bir başarı. beş yüz abone olduk. Bu hile değil yani. Ulan bak şöyle bir video attım, şort video. Bak şöyle. Sesini kısacağım arkadaşlar şey olmasın diye. Bak şöyle. O sahneye kadar diyor. Ve böyle oluyor. Böyle bir video arkadaşlar. İzleyin bu videodan sonra. Evet. Ama güzel ya. Bak size burasını bile açıyorum. Görmeyenler var. Şöyle buraları. Abi bak bu video yirmi üç bin beş yüz yirmi altı like almış. Bu bak. Yeni speaker. Böyle bir seri bugün kötü yorumlara ilişkili video çekeceğiz. Hadi başlayalım. İlk şuralardan başlayacağız. Bak önce yine geliyorum. Bu ne şimdi? Birisi yazmış. Yeniler eskilerin yerini alamaz ama zaman. Yani doğru söylüyorum. Bak yeni yorumları okuyacağız. Aga ve eski speaker unutulmaz. Hiç ve asla. Hemen rastgele geçtim bu arada. Aga ve eski Serkan yoktu. Aga be. Ve o şu dur bir bunun kanalı. Arkadaşlar kanalıma abone olanların ben de abone olacağım. Ama şey gibi bu ne mesela? Aa bak güzel yapmış videosunu. Ben beğendim. Ben beğendim açıkçası. Sizce? Neyse şu şeyi yemeyelim de. Speaker ne? Kanka hemen yazayım sana speaker ne olduğunu. Dur. Gibi tuvalet karakteri yazalım. Gibi tuvalet. Oğlum biliyorum lan. Oğlum ben de biliyorum. Ömer Besleme aynen kanka. Şu Ömer Besleme videoyu izliyorsan sonra senin reklamını yaptım. Çok ciddi ise benim kanalımın kırk abone bir türlü olmaması da aga be. Abone gelsin mi? otuz abone. Ya şimdi boş yere abone olmak istemiyorum da.
Dur lan bu ne? Kanka şimdi videolarını izleyelim mi? Dur, Zugoma. Neyse. Neyse hadi geçiyorum. Çok şeyler yapmayacağım. Aga be yazmışlar. Çok üzücü. Bak. I, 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 I. Aynen kardeşim. Aynen kardeşim Aras Kargo aç kapıyı. Bu ne aga be. Dur Aras. Erol demiş ki aga be. Eski beyaz tuvaletler basit görünür. Ana doğru. Aynen kardeşim. Abi dedikleri gibi eski ev efsanelerin yerini almaz aga. Bak sesime gülmüyorsunuz. Tamam mı? Abi üzülme, asla yeniler eskilerin yerini alamaz, üzülme. Sen de üzülme. Dur sen de üzülme. Sen de üzülme. Evet sen de üzülme. Kargo o sırada Big Speaker'ın ağlayışı peki. Hayır hayır. Onlar yeni eski spikerler arada gözüküyor var hala onlar. Aynen. Harbiden var. Eski diyenler. Ben. Like bu sırada arkada olan eski spiker. Spikerman bu ben. Eskiler özlenir aga be. Ya harbi normal spikerlerin oldu aynen. Bunu ne yapmışım bak. Eskisi daha iyiydi ve keşke gitmeseydi. Harbiden böyle. Pompalı flash eski bir bölümdür. Lan o nasıl? Ya onlar harbi. Peki Titan T V Man geri dönecek dönecek. Kalplerinizi eski. Ah çok adım. Bu ne aga be? Sticker dediği yerden İngilizceyi ben karıştırılan o kız biliyoruz. Neyse arkadaşlar. X'ler bak senin yazmış. Neyse arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Bugün ya da yorumlar okuduk serisi yapsın. Gülmeyin bir sesine. Bak gülmeyin. Gülmeyin, gülmeyin. Bak sesime gülmeyin benim. Böyle yıl kötü yorumlara eleştiri videom için like atıp abone olmayı unutmayın bu arada. Hoşça